Evet abi, bugün baba oyun olmaya çok yaklaşmış bir oyunu inceleyeceğiz. Yani çoğu zaman çok iyi bir oyunum dedirtmesine rağmen ara ara ufak kusurları batan bir oyun. Oyunumuzun adı Ghost of Tsushima. Şimdi öncelikle nereden başlayayım bilmiyorum. Sanırım ilk hikayesine değineceğim. O yüzden hiç oynamayıp bu videoyu izliyorsanız bu kısmı geçebilirsiniz. Abi önceki videoda Kingdom Come Deliverance'ı eleştirmiştim. Onda demiştim ki hikayenin çok bir önemi yok. Çünkü oradaki amaç sana orta çağ devrini hissettirmek. Ama bence bunda tam aynı durum geçerli değil. Çünkü oyunun tekrar etme potansiyeli çok yüksek. Görevimiz oyunun başından beri belli. Hayatta kalan son samuray olarak her yeri kurtarmak. Yani resmen bir kurtuluş savaşı başlatıyoruz. E bir süre sonra çok döngüye bağlıyor. Sürekli bir yeri kurtar, düşman öldür. Aynı şeyleri yaptığını düşünmeye başlıyorsun. Ve bunları dedikten sonra da hikayeyle ilgili diyecek başka bir şey kalmıyor zaten. Hikayesi müthiş olmayıp döngüye bağlama potansiyeli olan bir oyunda sürükleyiciliği ne sağlıyor? Gelin o kısma geçelim. Abi öncelikle en beğendiğim konu kesinlikle ulaşım. Abi müthiş bir tempo katıyor oyuna. Zaten oyun dendiğinde ilk bakılacak şey oynanıştır. Oynanış kısmına geleceğim ama oynanışı sağlayabilmem için de yol kat etmem lazım. Çünkü artık açık dünyaların olduğu çok fazla oyun görmeye başladık. Yani vaktinin çoğunu yola verince de çok sinir bozucu bir durum oluyor. Ben yolda vakit kaybetmemeye o yüzden önem veriyorum ve bu konuda bu kadar rahat olması beni mutlu etti. Çoğu yerde hızlı seyahat var. Hadi dedin hızlı seyahat yapmak istemiyorum. At sürme mekanikleri de gayet güzel. Bir tek şeye alışamadım. Şimdiye kadar oynadığım bütün oyunlarda atla zıplayabiliyordun. Bunda atla birlikte zıplamaya çalıştığında karakter kendini attan atıp zıplıyor. Yani atla zıplama mekaniği yok. Onun yerine geçmen gereken bir yer varsa direkt sol analoğu o tarafa doğru çekmen yeterli oluyor. Abi şeye çok şaşırdım. İngilizce seslendirme Türkçe altyazıyla oynuyorum oyunu. Altyazıları okuyorum. Yapasın, edesin, gidesin bu tarz şeyler yazıyor. İlk başta bir kendi İngilizcemi sorguladım. Hani İngilizceyi normal konuşuyorlar çünkü. Sonra fark ettim ki Türkçeyi bu şekilde çevirme kararı almışlar. Yani gidiyorsun yazmak yerine gidesin yazıyor. Enteresan bir karar. Bunu da ilk defa görüyor olabilirim. Bu arada şu konuda da teşekkür etmek istiyorum. Çünkü yapılmak zorunda olan bir şey değil ya da bunu basitleştirmeyi beceremiyor bazı oyunlar. Abi teşekkür edeceğim konu oyunun eğitimi. Çünkü oyundaki her şeyi bana tek tek öğretti oyun ve bunu çok basit bir şekilde yaptı. Kafamda hiçbir türlü soru işareti kalmadı. Bazı oyunlar bu konuda çok vasat kalabiliyor ve bu da doğal olarak oyuncunun işini zorlaştırıyor yani. İlk üç dört saatini geçiren bir oyuncu için oyuna kolay alışabilmek çok önemli bir şey. Sen oyunu çok daha rahat bir şekilde anlarsan oyunu sevme potansiyelin de bu sayede artmış oluyor. Sucker Punch Production ekibi de bunu çok iyi başarmış. Yavaştan oynanışa gelelim abi. Şimdi oynanışa gelmeden önce şunun bir farkına varmamız lazım. Bu oyun bir açık dünya rol yapma oyunu değil. Bu oyun bir açık dünya aksiyon macera oyunu. O yüzden map'i gayet büyük olsa da maalesef N P C'lerle diyaloğa girip rol yapamıyoruz. Tabii ki de bu da oyundaki özgürlüğümüzü biraz kısıtlıyor. Bu arada yan görev mantığı falan çoğu rol yapma oyunuyla aynı mantıkta işliyor. İşte köylüyü düşmandan kurtarıyoruz. Sonra köylü bize bir bilgi veriyor. Onun üstüne yan görev falan açılıyor. Ya da düşmandan kurtulacak bir bölge. Ne olursa olsun bu durum oyunun biraz döngüye bağlamasına neden oluyor. E bir de doğal olarak düşman çeşitliliği de çok az. Onun da çok etkisi oluyor. Çünkü abi sürekli aynı kişilerle dövüşüyorsun. Nereye kadar yani? Ama bu durumu önlemek için çok güzel şeyler denemişler. Tabii ki de ben ilk olarak kötü kısımdan girdim. Şimdi öveceğim noktalara geliyorum. Abi düşman çeşitliliği çok kısıtlı olsa da oynanış yelpazesi inanılmaz geniş. Şimdi öncelikle düşman tarzına göre duruş denilen bir muhabbet getirmişler. Bu duruş muhabbeti de şöyle bir şey. Mesela ben elinde kılıç olan bir düşmanla savaşıyorsam taş duruşuna geçiyorum ve kılıçlı rakiplere karşı çok daha avantajlı bir konuma gelmiş oluyorum. Ve bu bütün duruşların ayrı ayrı özel komboları var. Karakterin kılıcı tutuş şekli bile farklılaşıyor. Çok güzel bir çeşitlilik eklemiş oyuna. Bu arada bu duruşu da rakibimizin önderlerini öldürerek açabiliyoruz. Önder dediğimde kapıştığımız rakiplerin komutanı tarzı bir şey. Abi artık oynanışın kendisine geçelim. Valla buradan Sifu'ya teşekkür etmek istiyorum. Sifu'yu oynayıp bitirmiş bir insan bu oyunda savaşırken hiç zorlanmaz. Baya baya benzer bir savaşma mekaniği var. Mesela ikisinde de düşman tam vururken peri yaparsak rakip savunmasız kalıyor. Bu sayede istediğimiz komboyu uygulayabiliyoruz. Harbiden düşünüyorum baya benziyor ya. Onun dışında rakibin hangi esnada vuracağını da söylemiyor sana oyun. Bunu senin kestirip refleks göstermen gerekiyor. Tabi Sifu başka bir seviye. Sifu çok daha zor Ghost of Tsushima'ya göre. Ghost of Tsushima aynı mekaniklerin biraz daha basit versiyonu. Abi bence savaşma mekaniği güzel ya. Özellikle rakibi öldürebilecek bir sürü yöntem var. İstiyorsan düşman bakmıyorken suikast yapabilirsin. Ya da normal katana ile savaşabilirsin. Uzaktan avlamak istiyorsan ok atabilirsin. Ya da üç çeşit bomba var. üç değil mi? Evet galiba üç. üç bomba çeşidinden birini atabilirsin. Güzel esneklikler sağlıyor bunlar. Zaten oyunun savaş kısmı oyunun yüzde yetmişini seksenini kaplıyor. Savaşma mekaniklerini beğenmeyen bir insanın bu oyunu uzun süre oynaması çok düşük bir ihtimal. Yani kötü özellik olarak şunu söyleyebilirim. Oyun ilerledikçe biz rakibe göre çok daha fazla güçleniyoruz. Yani bunu engellemek için önlem almaya çalışmışlar ama yetersiz kalmış. Düşman kalitesi arttıkça işte arda arda ok atma özelliği geliyor rakibe. Ya da işte canını arttırmışlar falan. Bu tarz şeyler eklemişler tabii ama çok yetersiz kalmış. Bir süre sonra şey gibi hissettirmeye başlıyor. Yani bize yardım eden kimse olmasa tek başımıza tüm Moğol'u öldürebiliriz tarzı bir hissiyat vermeye başlıyor. O zorluk hissiyatını biraz kaybediyor oyun. Ha, bu arada oyunda destan modu diye bir şey de var. Ama ben daha girmeye cesaret edemedim çünkü hala ana hikayeyi oynuyorum. Destan moduna geçince ana hikayeye bir şey olur falan diye korktuğumdan destan moduna girmeye cesaret edemedim. Bu arada destan modunda şu yüzden söyledim. Oyunda herhangi bir zorluk seçeneği bulunmuyor. O yüzden belki destan modunda işler değişiyordur. Spoiler yemek istemediğim için bakmadım. Bu arada ekipmanlarımızı geliştirebildiğimiz gibi kullanabildiğimiz nazarlıklar var. Bu nazarlıklarda ekipmanlarımıza bonus ilaveler ekliyor. İşte kılıcımızın daha fazla hasar vermesi ya da daha fazla can kazanmamız tarzı şeyler. Nazarlıkları da genelde görevlerden kazanabiliyoruz. Oyunda loot sistemi de var. Bu lootlarla ekipmanlarımızı güçlendirebiliyoruz. Bunları da görevlerden kazanabiliyoruz bu arada. Şöyle ekipmanları geliştirdikçe Görünüşünde ya da kullanışında ufak bir farklılık olsa çok güzel olabilirdi. Ama bunu ekipman geliştirerek değil, belirli görevleri tamamlayarak açabiliyoruz. İşte kılıcımızın alevli olması tarzı olaylar. Yavaştan dediklerimi toparlayayım. Abi video başında da dediğim gibi baba bir oyun olmaya çok yakın bir oyun. Ama bir türlü o hissiyatı alamıyorsun. Özellikle oynadıkça büyüsünü çok daha kaybediyor bence. Yani bunun nedeni de dediğim gibi biraz döngüye bağlı olması. Ya sanırım türünden dolayı da olabilir bu olay ya. Yani sonuçta bu bir rol yapma oyunu değil. Bu yüzden mecbur kısıtlanıyorsun oyunda. Çünkü rol yapma oyununda kendi bir karakterin olduğunu hissediyorsun resmen. Ve bir sürü kendi kendine senaryo yazabilirsin. Kendi karakterini kendin çiziyorsun sonuçta. Ama bu oyun rol yapma değil, aksiyon macera oyunu. Yani şimdi oyunun map'i fazlasıyla büyük. Bu oyunu bir rol yapma oyununa değiştirmek demek inanılmaz fazla şeyin değişmesi demek. Ama bence bu iki tür birleşebilir ya. Yani inanılmaz zor bir şey mi oluyor bilmiyorum. Ama birleşirse de şahane bir oyun izleyeceğimizi düşünüyorum. Yani şey hissiyatını bile almak çok keyifli bir duygu olurdu. Şimdi Moğolları öldürdükçe bir deneyim kazanıyoruz. Bu da bizim tanınırlığımızı arttırıyor. Yani mesela diyaloğa girdiğim kişilerden bu tanınırlığa göre reaksiyon alsam çok hoş olurdu. Yani düşünsene, başta kimse seni tanımıyor adam akıllı mesela. Sonra düşmanın fethettiği yerleri geri kazanıyorsun. Sonra gittiğin çoğu yerde bir anda tanınmaya başlıyorsun. Bu tür şeyler seni oyunun içine çok daha fazla alıyor. Sürükleyiciliği de arttırıyor bu sayede. Yani oynanışı güzel, o konuda sıkıntı yok. Savaşma mekaniği, hissiyatı bence gayet güzel. Ama dediğim gibi abi, bir süre sonra sadece köyleri kurtarıp düşman kesiyormuş gibi hissediyorsun. O yüzden biraz oyunun dışında kalmış gibi hissettim. Yani belki oynadıysanız sizde durum farklıdır bilmiyorum. Yani eğer uzak doğu kültürüne ilginiz varsa kesinlikle dikkatinizi çekecektir. Ama böyle bir ilginiz yoksa oyun başta çok güzel gelse de bir süre sonra sıkılabileceğinizi düşünüyorum. Yani oyun süresi de yaklaşık kırk elli saat. Yani maksimum verimi yirmi saatleri buluyor bence. Bundan sonrası bu kadar gelmişken oyunu bitireyim düşüncesine dönüyor biraz. Hemen fiyatı ile ilgili düşüncelerimi de söyleyeyim. Abi bilgisayarda bin beş yüz lira, P S beşte de yedi yüz lira. Bilgisayara daha geç geldiği için daha pahalı olması normal. Bence P S beşteki fiyatı bedava böyle bir oyun için. Yani şu an idare eder bir oyun bile iki binden başlayarak çıkıyor zaten. Ki indirimde geliyor. Eğer indirimi beklerseniz çok daha uyguna kapabilirsiniz oyunu. Yani bilgisayardaki fiyatı biraz daha pahalı olabilir bilgisayar oyunları fiyatına göre. Çünkü P S beş genelde bilgisayar oyunlarına göre çok daha pahalı şekilde koyar oyunları. O yüzden bilgisayar için biraz pahalı bence. Evet abi, oyunun beğendiğim yanları da oldu, beğenmediğim yanları da oldu. Eğer son bir şey söyleyecek olursam kesinlikle oynanması gereken bir oyun deyip kapanışı yapayım. Eğer buraya kadar zevk alıp izlediysen like atıp kanalıma abone olursan çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.